Merhaba arkadaşlar. Nisan, o elindeki ne?
Onu.
Oyun hamuru. Yeni yeni oyun hamuru ya o.
Şu anne marketten nerede?
He. Anne marketten almış.
Para kazanmış.
He.
Sonra taştan dermiş.
He. <laughs> Öyle mi? Peki orada hangi renkler var Nisan?
Sarı.
He. Bir dakika, sen o sarının İngilizcesini biliyor musun? Otur istersen yerine.
Siyah.
O sarının İngilizcesi ne?
Yellow.
Yellow. Peki yanında ne var?
Sarısın.
Kırmızı. Kırmızının İngilizcesi neydi?
Yellow.
Hayır, o sarının İngilizcesi. Kırmızının İngilizcesi ne? Red. Peki kırmızının yanında ne var?
Mavi.
Mavi. Mavinin İngilizcesi neydi? Blue.
Blue.
Peki mavinin yanında ne var?
Beyaz.
Beyaz. Peki beyaz İngilizcesini ben sana söylemiştim. Neydi? White.
Red.
Hadi o zaman baştan bir daha söyleyelim. Yellow. Göster yellow'u. Yellow. Nerede yellow? Sarı. Red. Red hangisi Nisan?
Red.
Red. Evet. Blue.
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 Blue hangisi?
Blue.
Evet.
Blue.
Evet, blue o. White.
Red.
Evet. Peki karışık soruyorum. Red. Red.
Red.
Red hangisi? Sendeyiz. Ne alaka? Ne alaka? Orada bir karışıklık oldu sanki. O zaman bay bay yapalım mı? Evet.